Evet, Honda fabrikasındayız. Yanımızda da Yamasaki San, Honda Türkiye'nin başkanı. Ve burası motosiklet dolu her taraf. Ve hemen sorularımıza başlıyoruz. Hello Yamasaki San. Can you please tell us about yourself? Who is Yamasaki San?
Myself, Yamasaki, okay, of course. So um, I'm not Kawasaki or Yamaha, I'm Yamasaki. <laughs> So um, I, I'm fifty-four years old,
Sorry, as far as I know, Yama is the mountain and Saki is the river.
correct? Saki is not, the Kawa is the river. So Saki is beyond that. So I'm kind of a name of mountains beyond.
Dağların ötesindeymiş. Yamasaki dağ, yama dağ demek, Saki de ötesi demekmiş. Yamasaki dağın ötesi demekmiş. Okay, can you please tell us about yourself? Biraz kendinizi tanıtır mısınız diyoruz.
So I'm fifty-five years old.
elli beş yaşındayım.
I've been very, very honored to be working for Honda.
Honda'da çalışmaktan dolayı çok gurur, gurur duyuyorum, onur duyuyorum.
Yes, I've been working for Honda for more than thirty years.
otuz yıldan fazladır Honda için çalışıyorum.
And within the thirty years, I have already been outside of Japan, which is my original country, of course, for eighteen years.
Ve bu otuz yıllık kariyerim boyunca Honda'da çalışırken ülkemin on sekiz yıl ana vatanımın dışında bulundum.
Yeah. Besides that, in my childhood, I was abroad.
Ve bunun dışında çocukluğumda da hep yurt dışında bulundum.
That was for six years. So out of my fifty-four years, twenty-four years has been outside of Japan.
Ve yani elli dört yıllık ömrümün yirmi dört yılı Japonya'nın dışında oldu.
And of course, here in Turkey, I have been here more than five years by now.
Ee, Türkiye'de de şu an e, beş yıldan uzun süredir çalışıyorum.
So at least one-tenth of my blood is already Turkish, maybe.
Ve neredeyse kanımın e, onda biri Türk oldu artık. <laughs> Okay, very good. So, how did you decide to work for Honda? Ya Honda'da nasıl çalışmaya karar verdiniz?
So Honda for me was, as it states, it was a kind of a dream, but, uh, in those times, of course, when I was trying to find a job, I was thinking, as I told you, I've been working, I'm not working at the time, I was out there in the broad, Looking into the world. <clears throat> So I wanted to do some kind of a job on outside, looking into the world vision. And of course, even in those times, thirty years ago, Honda was one of the best company in Japan to look around. For instance, the year I was born, nineteen sixty-two, that was the year when, uh, actually Honda made the first outside production site in Belgium.
Hmm. Şimdi diyor ki ben tabii ki bu işlere başlamadan evvel daha yirmi dört yaşındaydım. Bu ülkemin dışında dünyaya bakmak istediğim bir iş arıyordum kendime ve Honda benim için bir rüya işti. Böyle hayallerini kurabileceğim bir işti. Ee, ve hep hayalim de zaten yurt dışına bakmaktı. Zaten benim doğduğum yıl bin dokuz yüz altmış iki yılında Honda ilk kez Japonya dışına yatırım yapmış, Belçika'ya fabrika kurmuştu.
So that means that fifty-four years ago already, Honda was producing actually motorcycles in Belgium for the European market.
Bu demek ki yani elli dört yıl önce Avrupa pazarı için Honda Belçika'da motosiklet üretiyordu. O kadar eski.
So when I was about to go into the societies at the age of twenty-two, twenty-three,
yirmi üç yirmi dört yaşlarımda böyle bu işlere girmek istediğim zaman
I was of course looking around, and in those times actually, Honda started to do, of course, the automotive business, and Honda was actually the first manufacturer, as it was in the motorcycle, to produce outside uh, in U S A. So in nineteen eighty-two, I believe, Honda started to do the business of producing in the States and looking all those kind of a proactive and also very leading the company of the way. I like the way Honda, how the business is done.
bin dokuz yüz seksen iki yılında Honda Amerika'daki yatırımına başlıyordu ve bu dünyaya bakmak, dünyaya böyle bir bakışı olabilmesi benim için çok önemliydi. Ve bu işlerin nasıl yapılabileceği konusunda Honda hep öncülük, hep liderlik ediyordu o zaman da diyor. What should we expect from Honda in the near future, in the, in the last half of two thousand sixteen and also in two thousand seventeen? Honda'dan iki bin on altının bu yarısından itibaren ne beklemeliyiz? iki bin on yedide ne beklemeliyiz?
So um, two thousand sixteen, this season, we, we started off with a very, very, very attractive model, I believe, Africa Twin.
Bu sezon iki bin on altı çok çok çekici bir modelle pazara çıktık. Biliyorsunuz Africa Twin.
So we have launched that product in February, and, uh, and we had all our motor journalists, including yourself, drive.
Bunu Şubat ayında lansmanını yaptık. Sizin de bulunduğunuz bütün motosiklet basını oradaydı.
And already we have had the very, very, uh, good, uh, comments and also the good article coming out.
Çok çok güzel yazılar, çok güzel e, fikirler geri geldi oradan. Çok güzel görüşler geldi bu motorla ilgili.
So of course, one of the aspects of the Africa Twin is not,
Ve Afrika'nın bir özelliği, Afrika Twin'in bir özelliği de
it's not just a legend of the past, but what we want to do is that we want to put it into the next stage.
E, bu sadece Afrika Twin'in geçmişten gelen bir efsane olması değil de bu bir sonraki aşamaya geçmekte bu motorla.
With the latest technology, of course.
En son teknolojiyi koyarak üzerine.
Of course, Honda has been given the, you know, the most, most advanced technology in it, and the
Biliyorsunuz Honda elindeki en ileri teknolojileri bu motora koydu.
so the, you know, one of the key things for this Africa Twin this time is the D C T, the dual clutch uh, transmission.
Ee, ve bu önemli teknolojilerden bir tanesi de Afrika Twin'e eklenmiştir bu teknolojide son nesil D C T, çift kavramalı debriyaj.
So, so this D C T is now one of our strong points now.
Şimdi bu D C T bizim e, kuvvetli noktalarımızdan bir tanesi.
So we will be spreading the, the D C T into other models, such as this model, seven fifty series.
Şimdi Şimdi D C T'yi biz başka modellerimize de ekleyeceğiz. Mesela bunun gibi N C yedi yüz elli serisine.
And uh, of course, using this D C T, we would like to really have more uh, exciting model lineups.
Ve e, bizim de elbette beklentimiz bunda bu D C T ile daha da heyecan verici ürünlere sahip olmak ürün gamımızda.
So of course, in the other field, of course, not just the fun area, but also the cruisers and everything, we do have those models coming in, and it should be uh, ready by, I hope, by next year.
E, tabii ki e, sadece bu alanlarda değil, başka alanlarda da ürünlerimiz olacak. Mesela cruiser'larda, gezi motorlarında vesairede. iki bin on yedide yeni modellerden işte bu cruiser'lar vesaireler, bunlarda da çeşitli gelişmeler, çeşitli sürprizler olabilir Honda'da.
Um, unfortunately, one thing I have to tell is that there was a tragic incident in Japan. Another natural disaster hit the, uh, our plant in Japan, where it's producing these fine motorcycles.
E, maalesef bir e, Japonya'da bir afet oldu, doğal afet oldu biliyorsunuz. Bu motosikletlerin üretildiği fabrikalardan birini vurdu bu e, deprem.
So, so unfortunate is that we have been halted by this uh, situation to uh, not to able to produce right now. So it will require maybe up until even another two, three months for the recovery. And uh, that means that we will miss the kind of, you know, the hot summer season.
E, bu da şu demek oluyor bizim için. Bu <clears throat> depremden dolayı zarar gören fabrikanın toparlanması, yeniden çalışır hale gelmesi iki üç ayımızı alacak. Bu da bu güzel yaz sezonunu kaçırıyoruz, kaçırmamız anlamına geliyor.
But we will recover and we will be able to supply when we are ready. And I hope that it will not be a burden to some of the customers here in Turkey as well.
Ee, biz bu hasarı tamir edeceğiz, toparlanacağız ve müşterilerimize zamanında ürünleri teslim edeceğiz, motosikletlerini teslim edeceğiz. Bir sıkıntı olacağını, kimseye bir sıkıntı vereceğimizi düşünmüyoruz diyor. What would you like to say to Turkish motorcycle riders as being the head of Honda Turkey?
Mm-hmm. Hmm.
What would be your message?
So of course, you know, here in Turkey,
Mesajınız ne olurdu? Honda Türkiye'nin başkanı olarak Türk motorcusuna mesajınız ne olurdu? Buyurun.
so, so first of all, first of all, here in Turkey, I saw the road condition and also the driving condition, which is very difficult for the motorcyclist.
Birincisi, ben burada Türkiye'de motosiklet sürücüleri için genel olarak yol yolun şartlarını, yolların halini gördüm. Bu hakikaten sürücü için şartları ne kadar zor hale getirdiğini görüyorum.
I, I mean, you know, the, the very aggressive driving from the automobiles and those.
O, o, otomobil sürücülerinin o agresifliği, saldırganlığı.
So, so my first uh, voice to the Turkish rider is that really be careful.
O zaman ilk söyleyeceğim şey motosiklet sürücüsüne, Türk, Türk motosiklet sürücüsüne lütfen çok dikkatli olun.
Now, of course, you are always careful, but be careful from the surroundings.
Biliyoruz, evet siz kendiniz için dikkatli olursunuz ama aynı zamanda etrafınız konusunda da dikkatli olun.
Uh, by that means, we have a school over here.
Buradan da şunu söylemek istiyorum. Burada bizim bir okulumuz var.
Yeah.
Ee, bu okul on yıldır var burada ve biz burada bin beş yüz kişiyi eğittik.
And uh, of course, in those courses, we are clearly giving the instructions how to be careful, how to be proactively careful.
Ve biz bu eğitimlerde elbette insanlara nasıl daha proaktif bir şekilde dikkatli olmasını, dikkatli olmasını artı proaktif bir şekilde dikkatli olmasını öğretiyoruz, anlatıyoruz.
And of course, uh, we will analyze your habits of driving, and based on that, we will give you, we can give you guidance of how to be much, much more advanced uh, for, for speed safety.
And safe.
Yeah.
Evet. Ee, ve biz bu sürüşünüz sırasında sizin sürüşünüzü analiz ediyoruz ve buna göre nasıl çok daha güvenli, çok daha dikkatli sürebileceğinizi anlatıyoruz size.
Yeah. And uh, of course, not just over having the, uh, the education center here, but our instructors are going outside, especially to the universities, uh, to give them uh, a lecture for how to drive a motorcycle, how, what is a motorcycle, et cetera, et cetera, to get more awareness of the motorcycle itself.
Yes. Sadece burada eğitim vermiyoruz. Eğitmenlerimizi aynı zamanda üniversitelere yolluyoruz. Oralarda motosiklet seminerleri veriliyor. Daha nasıl güvenli motosiklet sürülür, motosiklet nedir, nasıl bir araçtır, nasıl sürülür gibi temel konuları da güvenlik gözüyle anlatıyoruz.
Those natural things, I think, here in Turkey, especially if you go outside, just a little bit outside of the, you know, the, the metropolitan area, yes, you'll be able to really atmosphere those.
İstanbul.
So in means of that, drive safely inside the city, go outside and free yourself.
Enjoy. <laughs> Ve dolayısıyla diyeceğimiz şu, şehrin içinde çok dikkatli sürün ama şehrin dışına çıktığımız zaman hakikaten yolculuğun tadını çıkarabiliyoruz, motosiklet sürmenin tadını çıkarabiliyoruz.
Enjoy. <laughs>
Dolayısıyla şehrin dışına çıkın ve sürmenin, motosiklet sürmenin tadını çıkarın.
Okay, so that's my message, I believe.
Okay, bu benim mesajım. Diyeceğim budur. Okay, eh, if you had unlimited resources, What would you do to Turkish motorcycle industry or to Turkish motorcycle riders for them?
Hmm. For them.
Eğer sınırsız kaynağınız olsaydı Türk motorcularına ne derdiniz, ne yapardınız?
No, one of my dream when I was little, of course, was to
Küçükken hayallerimden bir tanesi motosiklet sürmekti.
was to ride a motorcycle, of course, automobile, whatever. And, and uh, in those times in Japan, there was no regulation to wear the helmet.
Araba, bir şey, neyse. O zamanlar kask takma zorunluluğu yoktu Japonya'da.
So I was driving uh, some of the scooters, some of the small.
Bazı skuterleri vesaireleri, motorları.
And, but uh, since in Japan there was a regulation to put the helmet on, and uh, since that I haven't driven that much, but I still love.
O, o, o zamandan beri öyle bu kaskı takma zorunluluğu geldi. O zamanlar o skuterleri vesaire sürerken ben yoktu ama sonradan geldi kask takma zorunluluğu.
Yeah. So um, I really like the wind.
Hala çok seviyorum motor sürmeyi. Rüzgarı çok seviyorum.
Uh, this is just one incident. Uh, I was uh, traveling uh, when I was a student. I was in Indonesia, Bali Island.
Öğrenci, öğrenciyken Bali adasında motosiklet sürüyordum.
I rented a bicycle, I mean bike,
E, bir motosiklet kiraladım.
and I rode around the, you know, the island.
Adanın etrafında dolandım motorla.
And uh, of course, without helmet.
Kask yok tabii.
<laughs> And the wind was so beautiful, the smell was so good.
O rüzgar, o, o kokular, o her şey o kadar güzeldi ki.
But also there was bugs around and it was eating.
Ve sürekli böcekler vardı, beni yiyorlardı.
<laughs> But you know, nevertheless, that, that is the enjoyment,
Ama her şeye rağmen tadını çıkarmak buydu.
as what I said. So I want for most of many people to really enjoy. In means of that, of course, based on that, if we have the resources, of course, I would want to give everyone a motorcycle.
Evet. <laughs> Eğer bu durumda şunu demek istiyorum.
<laughs>
Ben bu kadar sevdiğim bir şeyi, motosikleti bu kadar tadını çıkarıyorsam, bu kadar seviyorsam, eğer böyle sonsuz kaynağım olsa herkese bir motosiklet veririm. So a Honda motorcycle.
Of course, of course.
Herkese bir Honda motosiklet verirdim sonsuz kaynağım olsa diyor Yamasaki san. Okay, thank you very much.
Thank you.
Arkadaşlar, Honda Türkiye'nin başkanı Yamasaki san.